Evet, bekliyoruz. Bitti bitecek. Şimdi bitiyor. Neyse, bu gelen kişinin çok zengin olduğunu anladıysanız devam edebiliriz.
Dede nasıl bir yere geldik? İnternetim 3G'ye düştü. 2G, 1G, 0G. İnternet çekmiyor burada dede.
Oh iyi olmuş. Bırak artık şu telefonu Birol.
Birol, bu da diğer kahramanımız. Aslında kahraman değil, sıradan bir çocuk. Evet, sizler gibi o da sıradan bir çocuk.
Ha? Benim oğlum sıradan değil. O çok özel bir çocuk. Kalk Berkecan izleme şunu. Piyano dersine geç kalıyoruz hadi. Ama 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 anne.
Birol teknolojiye bağımlı, tabletsiz telefonsuz bir dakika bile geçiremeyen, dağda, bayırda, çayırda, çamurda, havuzda, yavuzda, muzda, ekrana bakmadan duramayan tembel mi tembel bir çocuk. Dedesi Fikri ise Birol'un tam tersi. <laughs> Ya hayır, öyle ters değil. Karakter olarak tersi. Birol ne kadar tembelse, Fikri de bir o kadar çok çalışkan ve işkolik biri. Fikri dağda, bayırda, çayırda, çamurda, havuzda, yavuzda, muzda iş düşünmeden bir saniye bile geçiremez. Ya.